Şekil birdeki devrede potansiyel farkı V olan iç direnci önemsiz üreteç ve R direnci varken R direncinden geçen akım şiddeti I, üretecin ömrü T olmaktadır. Şekil ikideki gibi üretece özdeş bir üreteç daha seri olarak bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımla ters orantılı. Birinci devreye baktığımızda V eşittir I çarpı R dediğimizde ikinci devrede seri ve düz iki tane üretecimiz var. Toplam gerilim iki V olmuş oldu. Ana koldaki akıma I toplam diyelim çarpı dirençte bir değişiklik yok. O zaman V yerine I R yazdığınızda iki I R'yi I toplam çarpı R'ye eşitlediğinizde gerilim iki katına çıktığı için akım da iki katına çıkmış oluyor. Yani iki i'lik bir akım oluşuyor ikinci devremizde. O zaman seri bağlı olduğu için bunların akımları birbirlerine eşit ve ilk durumuna göre akım iki katına çıktığı için ömrü yarıya inmiş oluyor. Yani başlangıçtaki ömre T dediğimizde ikinci durumda akım çok olduğu için ömürleri üreteçlerin azaldı. Üreteçlerin toplam potansiyel farkı iki V olur. Doğru. V V iki V oldu. Devrede geçen toplam akım şiddeti iki i'dir. O da doğru arkadaşlar. Üreticinin ömrü T bölü iki olur. O da yarıya indiği için doğrudur. Cevap E seçeneği olmalı. Şekil birdeki devrede potansiyel farkı V olan iç direnci önemsiz üreteç ve R direnci varken R direncinden geçen akım şiddeti I, üreticinin ömrü T olmaktadır. Şekil ikideki bir R direncine paralel bir R direnci daha bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar birinci devreye baktığımızda devreden I akımı geçtiğini dirençten söylemiş. O zaman V eşittir I çarpı R bağıntımızı yazalım. İkinci devremizde üreteçten çıkan akıma I iki diyelim. Bir tane gerilimimiz var yine. V eşittir I iki çarpı R dediğimizde dirençler paralel bağlandığından dolayı eşdeğer direncimiz çarpımları bölü toplamlarından R bölü iki çıkar. Veya bir bölü R, bir bölü R, bir bölü R eşse buradan R eş yine R bölü iki çıkmış oluyor. Yani ister pratik yolla ister çarpımları bölü toplamlarıyla eşdeğer direncimizin R bölü iki olduğunu bulunca buradan direnç yarıya indiğinden dolayı akım iki katına çıkacak. Yani I iki akımı iki I şiddetinde olacak. Buna iki I dersem devrenin uçları arasındaki potansiyel fark iki V olur demiş. Hayır. Yine aynı üreteç aynı şekilde duruyor. Yani birinci ifademiz yanlış. V. Devredeki toplam akım şiddeti ikiye olur. Akım şiddeti ikinci devrede ikiye olur. Doğru. Üreticinin ömrü, ömrü T bölü iki olur. Bakın üreteçte birinci durumda I akımı çıkıyor. T süre ömrü ise akım iki katına çıkarsa ömrü yarıya iner arkadaşlar. Yani T bölü iki olur. Bu ifademiz de doğru. O halde iki ve üç doğru. Cevap D seçeneği olmalı.
Şekil birdeki devrede potansiyel farkı V olan iç direnci önemsiz üreteç ve R direnci varken R direncinden geçen akım şiddeti I ve üreticinin ömrü T olmaktadır. Şekil ikideki üretece özdeş bir üreteç daha paralel olarak bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci devremize baktığımızda V üretici altında I akımı R direncinden geçmiş. Paralel bir, diren-, bir üreteç daha bağladığımızda ana koldaki akıma iki I diyelim. V, V paralel olduğu için toplam gerilimimiz bir V. I toplam I iki, ana koldaki akım I iki çarpı eşdeğer direncimiz yine aynı. O zaman ana koldaki akımımız değişmeyecek. Yani I iki akımımız yine I olmuş olacak. Şimdi ana koldaki akım I ise arkadaşlar paralel kollardan I bölü iki, I bölü iki şeklinde eşit yarıya bölünmüş halde akımlar çıkmış oluyor. Üreticinin ömrü başlangıçta I akımı çıkarken T ise I bölü iki akımı çıktığında daha az akım çıkması üreticinin ömrünün daha fazla olması anlamına geliyor. Yani üreteçten çıkan akımla ömür ters orantılı, yani iki T'lik bir ömrü olmuş oluyor buradaki üreteçlerimizin. Buna göre bir, üreteçlerin toplam potansiyel farkı iki V olur. Yanlış. V olur. Çünkü V V dediğimizde paralel olduğunda bir tanesine eşit oluyor. Birinci yargımız yanlış. R direncinden geçen akım şiddeti iki i'dir diyor. R direncinden geçen akım şiddeti yine aynı kalmış oldu. Çünkü potansiyel fark da değişmedi. Direnç de değişmedi. Ana koldaki akım da değişmedi. iki de yanlış. Üreticinin ömrü iki T olur. Evet, bu doğru arkadaşlar. Akım yarıya indiği için ömrü iki katına çıkar demiştik. Cevap yalnız üç, yani C seçeneğimiz doğrudur. Potansiyel farkları sekiz volt olan iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle şekildeki K L devre parçası oluşturulmuştur. Buna göre K L arasındaki toplam potansiyel fark kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreteçler seri ve ters bağlandıklarında sekiz voltmuş hepsi özdeş olduğu belirtilmiş. O zaman şöyle yapalım. Tek tek ayrı ayrı bunları değerlendirelim şimdi. sekiz sekiz seri ve ters bağlandığı için bunlar birbirlerini yok edecek mi? Evet. Şimdi ikinci devreye geçiyoruz. sekiz sekiz paralel olduğu için eş değeri sekiz olacak. sekiz volt burada. Bunların toplamını şimdi sekiz diye yazdık. Yanına seri ve düz bağlanmış bir sekiz daha var. Seri ve düzse bunlar toplam gerilimimiz yani V toplamımız on altı volt şiddetinde olur. Cevap da D seçeneği doğrudur. Potansiyel farkı V olan iç direnci önemsiz üreteçler ve R direnci ve K anahtarı ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar devredeki anahtarı kapatıyoruz. Tabii başlangıçtaki duruma bakmamız lazım. İkinci durumda kıyas yapmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Başlangıçta üreticimiz eksi artı, eksi artı seri ve düz bağlanmış. Bunlara bir direnç bağlanmış. Anahtar açık olduğu için oradan akım gidemiyor. Burada üreticimiz artı eksi, yani diğerlerine ters bağlanmış oluyor. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimde devrenin başlangıç durumuna göre konuşuyorum. Bu iki üreteç seri ve ters bağlandığı için birbirlerini yok etti. Hepsi özdeş olduğu için e, bunlar yok edince geriye toplamda bir V'miz kaldı. I toplam başlangıçtaki akıma I bir diyelim. Eşdeğer direncimiz de arkadaşlar R olmuş oldu. Yani V eşittir I çarpı R ile karşılaştık başlangıç durumunda. Şimdi anahtarı kapatıyoruz. Anahtarı kapattığımızda buradaki üretece paralel bir tane üreteç daha bağlıyoruz. Peki toplam E M K'sı değişiyor mu? Hayır. Toplam üreticimiz değişmiyor. E, o zaman buna paralel bağladığımız için yine bunların toplamı bir ve artı eksileri e, yanlış e, ters taraflara bakıyor. Yani ters bağlanmış oluyor. Ters bağlandığı için yine birbirlerini yok ediyor. Ve geriye yine bir tane V kalmış oluyor. I iki çarpı R dediğimizde toplam gerilim ve toplam direnç değişmediği için toplam akım da devrede değişmemiş oluyor. Devredeki toplam akım değişmez. Doğru. Devrenin toplam potansiyel farkı azalır. Toplam potansiyel fark da aynı kaldı arkadaşlar. Bu yanlış. R direnci üzerinden geçen akım süresi azalır. R direncinden geçen akım süresine baktığımızda arkadaşlar haliyle şimdi bir tane paralel daha bağlamış oluyoruz. Bir tane paralel bağlamak demek haliyle toplam E M K'da herhangi bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Bunlar birbirlerini yok etmiş oldu. Yapmadı. Herhangi bir değişiklik yapmadığı için geriye bir üreteçli devre kaldı. Her iki durumda da bir üreticimiz çalışıyor. E, ve bu üreteçli arkadaşlar e, aynı akımı çıkardığı için demek ki üreticinin ömrü yine aynı kalmış olacak. Akımın süresi azalır dediği için aynı akım aynı süre içerisinde dirençten geçtiği için e, sürede herhangi bir değişiklik olmaz. Yani cevap yalnız bir A seçeneği doğru olur şeklinde bir cevapla karşılaşırız.